sen değil. Siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksın. Pa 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 pa. Sen var ya sıyırmışsın kafayı. Hazır mısın? Bence de sen izlersin. Kim daha fazla para harcar? Tabii ki de Enes harcar. Kim harcar? Ben. Hayır, Hayır ama. Hayır Enes ben. kesinlesen. Sen yapma La sua montagna o bella ciao bella ciao bella ciao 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 la sua montagna sotto lo Πιαντώντας τού είναι μόνοι γο Άλε, Άλε, Άλε Και σε πονεί δε παλι δε, πορεί καιρε πότα, πότα. I think I'm losing my mind trying to stay inside. Голубой я спишь мой покой, золотое подарил. помоги, но это не забота <рит> Не по голубой я мой покой, что-то золотое подарю Брат, лаза <рит> мона до Hepinizi toplasak kaç adam eder ki Kimi, kimisi sever kimisi yerer hadi bu yol buradan Ay hey, ay hey, I walk around like gang <laughs> Bu çocuk youtuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk YouTuber. Ve bunlar da Türk YouTuber kasları. Ve Adana. Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma. Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım. Şuna bakın. Kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba? Ben hep şaşırırım. Vay canına şuna bakın bir kamyon. Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben Koştum Ya şey için aradım. Ee, geçen senin saçın benim üstümde kalmış. Şimdi tişörtümden çıktı. Bir görüşelim ben onu vereyim sana bende kalmasın. Gerek yok mu? Ben istemiyorum senin saçının bende kalmasını. Görüşelim bir kez sonra bir daha görmez. üstüne düşmüş ben. Soldum bir kere dönersem yok olayım ben. Koştum Ama taş koysalar onu severim. Ben o yare gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece. Kusurlu. Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. Inanılmaz beyaz bir tenim var. Sonra ten sağlsın şu an. Ayrıca çok zenginim. <gülüyor> <gülüyor> evet bir daha söyle. Çok güzel.

Derim. Bir şey mi derim? Siz aşağıdasınız, ben zirve deyim. Kralı izleyeceksin, bilet vereyim. Üzüldün üzülme, sen yazık. Biliyorsan, ne de biliyorsan. Kız <laughs> Hele hani bir bakayım herhalde verdim. Bir ki yüz dört sıfır hokaz. Biraz mesleki, mesleki, mesleki. <laughs> <laughs> Gerçek kahraman şarkısını kullanıp en güzel TikTok videolarını siz çekin ve ödüllerin sahibi siz olun. Bu arada en güzel video çekenle ben de bir TikTok videosu yapacağım. Hadi yarışma başlasın o zaman. Wow. Ha TikTok burası. Ha. Komik. İşte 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 söylesen bana Kimin kocası bu bu benim kocam evimin direği kalbimin sahibi canımın içi